Merhabalar, ben Serkan Dal. 15 yıldır edinmiş olduğum bilgi ve deneyimlerimi bu yolda, bu yolculuğumda sizlerle beraber paylaşıyorum. Bu yolculukta 3 alanı beraber ele alıyorum. 1. Nöro alanı, 2. Kalp alanı, 3. Kuantum alanı. Nöro alanı bizim zihinsel alanımız, bizim bilinç alanımız, bilinçaltı alanımız, zihinsel alanımız ve bunların hayatımıza yansıma alanı. Burası bilim alanı. İkincisi kalp alanını ele alıyorum. Burası ilim alanı, tasavvuf alanı, tasavvur edebilme alanı, bilgelik alanı, kendimize, içimize, manaya yolculuk alanı, derinleşme alanı. Üçüncüsü kuantum alan. Her ikisini birbirine bağlayan bir alan. Bizi enerji alanına taşıyan bir alan, evreni, sistemi, bizi bir bütün olarak ele alan bir alan. Zihin her zaman ikna olmak ister, bilim alanıdır. Kalp her zaman mutmain olmak ister, inanmak ister. Burası da ilim alanıdır. Üçünün birleşiminden insanın bilgeliği, insanın hakikati, insanın gücü doğar. İnsan zihnini ve kalbini birleştirdiğinde onun gerçek şifa alanı ortaya çıkar. Her sorundan kolayca sıyrılabilir, arınabilir. Bu yolculuğumda ben sizlerle bunları paylaşıyorum. Seanslarımda, danışmanlıklarda, eğitimlerde sizlerle beraber oluyorum. Seminerlerde bu bilgilerle sizlerle beraber oluyorum. Unutmayın ki ne yaşarsanız yaşayın, ne konumda olursanız olun, her zaman bir şifa yolu vardır ve hep ümitli olun.